I C T Medya T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Oğuz Eren Ege. Gün özetiyle karşınızdayız. Türkiye'nin yeni uydusu Türksat beş B, Türkiye saatiyle altı elli sekizde Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde bulunan Cape Canaveral üssünden başarıyla uzaya fırlatıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Türksat Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Kemal Yüksek, Türksat Genel Müdürü Hasan Hüseyin Ertok, Türksat Yönetim Kurulu üyesi Doktor Şuayip Birinci ve beraberindeki bürokratlar uydunun fırlatılışını Cape Canaveral üssündeki fırlatma merkezinden izledi. SpaceX firmasına ait Falcon dokuz roketiyle uzaya gönderilen uydu için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın da katılımıyla TürkSat'ın Gölbaşı yerleşkesinde bir tören düzenlendi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu burada yaptığı konuşmada Türksat beş B uydusunun kritik aşamalarını tamamlayarak yolculuğuna başladığını belirterek Haziran ayında yörüngesine yerleşecek ve bir buçuk aylık test sürecinin ardından faaliyetlerine başlayacak dedi. Ayrıca Türksat beş B'nin veri iletim kapasitesini yirmi kat artıracağını ifade etti. Son senelerde akıllı telefon kullanımının artmasıyla birlikte zararlı yazılımlar da sıkça görülmeye başlandı. Kötü niyetli kişiler bu zararlı yazılımlar aracılığıyla kişilerin bilgilerini ele geçirebiliyor ya da onları ücretli servislere abone edebiliyor. Son olarak Google Play, Google Play Store üzerinde beş yüz binden fazla indirme sayısına sahip olan Color Message isimli Android uygulamasında tehlikeli bir yazılım tespit edildi. Mesajlarınız için ek çıkartma setleri ve analizler vaat eden uygulama, Joker adı verilen virüsü telefonunuza sokuyor ve kişisel bilgilerin büyük bir bölümünü çalıyor. Bu vesileyle kullanıcılarımız arasından bu uygulamaya sahip olanlar varsa derhal silmesini ve güvenilir olmayan uygulamaların telefonlara indirilmemesini tavsiye ediyoruz. Yahoo Finance tarafından her sene en iyi ve en kötü şirketlerin seçildiği bir ankete göre bu sene en, bu sene için hazırlanan ankette en kötü şirket Meta seçildi. Kullanıcıların çoğunluğu neden Meta'yı en kötü şirket olarak seçtiğine ise şirketin kullanıcıların güvenliği yerine paraya daha çok önem verdiği, platformlarında konuşma özgürlüğünün yeterince sağlanamaması ve gençlerin, genç kullanıcıların platformda kötü etkilenebildiği gibi sebepler gösterildi. Diğer yandan iki trilyon doların üzerinde bir piyasa değerine sahip olan Microsoft ise iki bin yirmi bir senesinin en başarılı şirketi seçildi.
iki bin yirmi birin son günlerine yaklaşırken tüm bir yılın oyun ve oyun içi satış verilerini açıklayan Oyunfor, oyun satışlarının geçtiğimiz yıla göre yüzde on yedilik bir büyüme kaydettiğini açıkladı. Bu artışla birlikte oyun satışlarının ülkemizdeki en yüksek seviyesine ulaşarak rekor tazelediği ifade edildi. Satışlar iki bin yirmide de bir önceki yıla göre yüzde yirmi dokuz gibi beklenenin üstünde bir artış göstermiş ve ülkemizdeki en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Oyunfor Genel Müdürü Mehmet Dumanoğlu, malum olduğu üzere pandemi şartlarından olumlu etkilenen nadir sektörlerden biri oyun sektörü oldu ve iki yıldır satışlar hem dünyada hem de ülkemizde hiç olmadığı kadar yüksek bir ivme yakaladı. Bu iki senenin ardından normalleşme süreciyle Türk lirasının yaşadığı hiper değer kaybı birleşince ülkemizde bu ivme yerini yavaşlamaya bıraktı ifadelerini kullandı. İnternet kullanımı giderek artmaya devam ederken özellikle pandemiyle birlikte internette geçirilen vakit daha da uzadı. Bu durum siber zorbalık olaylarının da artış göstermesine sebep oldu. İstinye Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Ezgi Yıldırım Özcan, siber zorbalıktan korunmak için beş önemli öneriyi sıraladı. Bu öneriler: paylaşımlarınıza dikkat edin, güçlü şifreler belirleyin, gizlilik ve güvenlik ayarlarınızı kontrol edin, siber zorbaları adli birimlere bildirin, zorbalığa like ya da retweet atarak katkı sağlamayın. Siber zorbalığa maruz kaldığınızda buna zorbalıkla cevap vermeyin. Evet değerli izleyenlerimiz, gün özetiyle sizlerleydik. Yarın sabah gündemiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.